Yeni doğanlarda köprücük kemiği kırığı doğumda, normal doğumda gördüğümüz şanssız durumlardan biridir. Normal doğumdan sonra gördüğümüz en sık ortopedik rahatsızlıklardandır. Normal doğumda çocuğun zorlamalı bir doğumla dünyaya gelmesi, ayrıca çocuğun anne karnındaki pozisyona bağlı olarak bu tip şanssızlıkları görebiliyoruz. Sadece bunu da bilmemiz gereken en önemli durum, bunun çok masum bir durum olduğunu bilmemiz gerekir. Annenin ve babanın burada heyecan yaşaması, üzülmesi veya ileride bir sorun olacağını düşünmesine hiç gerek yoktur. Burada çok basit bir dinlendirme, sabitleme tedavisiyle bu kırık kendi kendine iyileşmektedir. Burada önemli olan nokta bir ortopedi doktorunun buradaki kırığın sadece bir kırık mı yoksa burada sinire veya kaslara bir zarar verilmediğini tespit etmesi gerekir. Bu kırığın muayenesinde iki omuzun uzunluğunun aynı olması, oradaki kırık bölgesinde bir şişlik, morarma olup olmaması veya kırık bölgesine dokunduğumuzda çocuğun ağlaması, yani bir ağrı çekip çekmediğini tespit etmemiz çok basit bir şekilde bu kırığın tanısını koymamızı sağlar. Tabii ki yeni doğanlarda çocuğun uyumunun çok zor olmasını da bilmek gerekir. Ondan dolayı eğer muayenede bir şüphemiz varsa bir tane radyolojik görüntülemeyle, röntgenle tanısını kesinleştirebiliyoruz.
Burada gördüğünüz gibi şurada kırığımız var. Normalde bu bize kısalık yaratan ve buradaki şişliği yaratan durum, buradaki kırık. Burada normal doğumda çocuğu çekerken buranın çok fazla bükülmesine bağlı, daralmasına bağlı burada kırık oluşuyor. Bu çok gördüğümüz %2-3 her 100 normalde ikisinde üçünde gördüğümüz bir durum ve çok masum bir durum. Rahatsız. Burada eğer ki bu kemik kırığı buradaki sinire zarar verseydi o zaman kolu oynatamama, kısa süreli ya da ömür boyu oynatamama ihtimali oluyor. O çok çok nadir ve çok daha tehlikeli bir durum. Biz o olmasın diye bakıyoruz. O da yok. Her şey yolunda.
Kırığın tedavisi de eğer çok nadir görülen bir sinir hasarını dışladıktan sonra kırığın tedavisi basit bir şekilde tespit yöntemidir. Çocuğun kolunu, kıyafetini gövdesine bir çengelli iğneyle tutturmamız, 2 ya da 3 hafta yeterli bir sürede beklememiz bu kırığın iyileşmesine olanak sağlayacaktır. 2 hafta içinde çocuğun herhangi bir ağrısı kalmayacaktır. Kol fonksiyonları geri gelecektir ve çocukta herhangi bir sıkıntı kalmayacaktır.